Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün ismini söyleyemediğim oyunun 4. bölümündeyiz. Yani bu bölümde çok bir şey yapacağımı düşünmüyorum. Belki bir tane rabbit atarız. Girme lan. Şu eşyalarımızı alak da giriyorlar. <clears throat> Ne alak, ne alak, ne alak, ne alak. Şunu al, şunu da al, şunu da al, bunu da al, şunu da al, bunu da al, bunu da al. Al babam al. Ve şu arı şeyini alsın. Arı şeyini alamadık ya adam yüzünden. Aldım gözüküyor. Çantaya gelmiş. Şu adamda şey var, Robux olan saplak var. Saplak mıydı, tokat mıydı, neyse işte ya. Ağzın yeri açıldı. Kapattı ya. Çalamadık. Çok hızlı kapattı. Şu tokatlarım yeri değişti ya. Ama çok iyi. Son anda vurdum lan. Aldı mı? Şu adam ben. İnsanların almamasını engellemek de hoşuma gidiyor. Bu kadar getirmiş daha haritanın öbür ucundan. Son anda vuruyorum ya. Çok güzel bir his. Aslında yer açılan. Bak su mesela su hızlandırıcı arda arda tıklayınca daha hızlı koşuyorum. Bir tık daha hızlı koşuyorum da. Ah lan alamadım. Abim yer açık açık lan. Hemen bak, hemen hemen hemen. Aynen çaldın sonra bak. Şu an çaldım bak. Kesin çalmıştır ya, kesin. Götüreyim de.
Valla Robux'um olsa bir şey alırım da valla hayatımda bir 12 Robux'um oldu. Videoları izlerseniz belki alırım Robux. Yani şunu falan almayı isterim. Ama Robux'um yok. Vallahi yok. Tutamadım ya. Uf, çok iyi kalmadı mı? Şu arı çok iyi ya. Bir baş döndürüyor. Adamı masa fırlattık, kaç. Kaç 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 kaç. Klavye sesi çok geliyor olabilir. Kusura bakmayın. Ben tıklamıyorum. Heh. Oha, nereye gitti ya? Almadım bu sefer. Yanlış tıkladım. YouTube'dan para kazanmaya başlarsam şunu alacağım. Söz. Yani YouTube'da gördüğüme göre şu bant çekici çok kötüymüş. Onu almam. Hani para kazanmaya başlarsam. Aa. Oğlum bak şurada taktılar kafayı ya. Herkes onu çalmaya çalışıyor. Daha değerli petim var burada. Herkes bunu çalıyor. Terbiyesizler. Bak şundan gıcıklığına şunu çalacağım. Yani, öylesine bak. Adam o kadar almış. Niye çaldığımı ben de bilmiyorum. Çalasım geliyor nedense. Şu altıya bak. Normalde böyle koşan bunu basınca çok daha hızlı koşan yani. Çok az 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 daha hızlı koşan. Ha, Türkçeyi çok bilmiyorum. <laughs> Biliyorum da abartmayın. Oha, şundan tralala tralala yürüsek var ya. Çok hoş olur. Şöyle bir şey yapacağım. Sahnesi az kalınca Medusa'yı atacağım buradan. Sonra şunu da duvarın içinden geçeceğim. Ondan sonra alacağım. Kaçacağım. Çok iyi olacak. Bakın izleyin. İzleyin görün. Bak onun sahnesi daha fazla herhalde. Aynen. Bak birazdan benim sahnemi kilitleyeceğim. Direkt orada pusuya geçeceğim. O tralala tralala benim olacak lan. Görmedi beni. Görme. Tamam. Dur benim yerim açıldı. Kilitlenmiyor. Neyse dur. Yeri açacak. Ya yapamadım ya. Kilitledi. Benim yerim az önce kilitlenmedi de. Etrafta kimse yoktu. Ben bunun bir daha açacağım. Bunun süresi azmış. Direkt Medusa'yı basacağım. Sonra klonu içeriye koyacağım. Tralala tralala'yı alıp kaçacağım ha. Zaten yandayız. Haydi bismillah. Onu alırsam mükemmel olur var ya, tadından yenmez. Yukarıda bir şey var bunun. Bakamıyorum ki. Şöyle. Yok bu yukarıda bir şey. Şuralarda falan gelirse direkt donduracağım. Ha bak reset çekti geldi. Şu an izleniyorsun. Evet bak burada duruyor. Bir 3 saniye falan kala basacağım. İçeriye klon koyup kaçacağım direkt. 10. Kilitledi mi? Kilitledi ya.
Çıldıracağım ya. Allah. Yapamadık. Zıplayarak yaptığı için şeyden o taş oluyor ya. Oradan düştü, kilitledi. Olmaz, alıyorduk. Bu sefer alacağım, bir dahakine. Haydi bismillah. Benim sürem var zaten. Yok, yokmuş lan sürem. Var sandım. O tralala tralala alıp videoyu bitiririz artık. Bir şey alayım, videoyu bitiririm. Haydi bismillah. Medusa'yı boş yere kullanmak. Lütfen. Bir yere kilitleyek de gelmesinler. Ha bak, hala orada bekliyor bak. Bak bak bak, vurmaya çalışacağım. Aynen kanka, vurdun son. Çıkın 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 çıkın. Vurma vurma vurma. Vurursan o. Vur. Çaldım çaldım vallahi çaldım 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 çaldım. Ne oldu lan? Ne oldu lan? Hı? Çaldım vallahi de tralala tralala çaldım ben. Oh be. Kolaydı baya. Video biraz kısa oldu. 10 dakika falan olmuştur. Videoyu bitirelim. Kız da oyundan çıktı. Daha burada bekliyor. Nereye bekliyorsun oğlum sen? Hayırdır? <clears throat> Çaldım. Çok kolaydı. Vallahi bayağı kolaydı. Uf, paralar geldi. <clears throat> O zaman videonun da yavaş yavaş sonuna gelelim. Bu bölümün size devamını istiyorsanız abone olup like atmayı unutmayın. Görüşürüz.